Evet kıymetli misafirler, kıymetli izleyiciler, 2025-2026 yılı iç saha maçlarımızın yayın hakkı ihalesine hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bizim herhangi bir ihale yapma zorunluluğumuz olmamasına rağmen şeffaflık açısından yayın hakkı ihale olarak yapmak istedik. İhalemize bütün belgeleriyle tam bir şekilde katılım sağlayan sadece bir firma bulunmaktadır. CLB Medya, As TV yayın grubu ihalemize katıldılar. Hoş geldiniz. İhale şartlarımıza göre muammen bedel olan 7 milyon TL açılış bedeli vardır. Her ne kadar siz tek başınıza katılmış olsanız da bu rakamı biraz arttırmanızı talep ediyoruz sizden. Hüseyin Bey.
500 bin TL daha arttıralım bakalım.
500 bin TL az geldi. Şöyle bir 500 bin TL daha arttırırsanız 1 milyon TL olursa seviniriz.
Bursaspor'a feda olsun. 1 milyon TL.
Eyvallah. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Başkanım yeni sezon bütün iç saha maçları mı?
Evet.
İç saha maçlarını ASTİ verecek.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.